Milli lazer sistemimiz Alka hedefi tam isabetle vurdu. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir sosyal medyadan yaptığı paylaşımda testlerde bir aşamanın daha geride bırakıldığını açıkladı. Alka yer ve hava hedeflerine karşı üstün tespit, takip ve saniyeler seviyesinde tahrip yeteneği sağladı ifadesini kullandı.
Radardan tehdidi tespit etti, etkisiz hale getirdi. Asimetrik tehditlere karşı lazer ve elektromanyetik teknoloji kullanarak hazırlanan Alka hedefini tam isabetle vurdu. Roketsan tarafından geliştirilen sistem bir test aşamasını daha başarılı şekilde geride bıraktı. Haberi Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir sosyal medya hesabından duyurdu. Sayılı ülkenin üzerinde çalıştığı lazer ve elektromanyetik faaliyetlerimizde önemli yer tutacak Alka yönlendirilmiş enerji silah sisteminin testlerinde bir aşamayı daha geride bıraktık dedi. Alka testin ilk aşamasında yer hedefini başarılı şekilde imha etti. İkinci aşamadaysa hedefte senaryo gereği casusluk faaliyeti yürüten drone vardı. Tespit edilen drone imha edildi. Alka yönlendirilmiş enerji silah sistemi lazer silahıyla 750 metre etkili menzile sahip. Radarla tehditleri tespit ve takip edebiliyor. Elektrooptik takip sistemi yüksek hassasiyette hedef takibi sağlıyor. Elektromanyetik karıştırma sistemiyle saldırının engellenmesini ve lazer silahıyla tahrip edilmesini sağlayan iki katman savunma mimarisine sahip. Sistem meskun mahal operasyonlarında bombalı tuzaklara ve yol kenarındaki el yapımı patlayıcı düzeneklerine karşı da kullanılabilecek.